Throw your hands up if you with it. Drop it.
Selamünaleyküm. Benim ifşa günüm. Arkadaşlar evet, bugün ifşa bir günüm. Benim izlediğim shorts kanalları geniş. Bak konuşamıyorum, sinir oluyorum. Bugün benim shorts'a kaydettiğim videolar neler, onlara bakacağız. Hemen başlayalım. Abone oldum.
Neden yaptığımızı bilmediğimiz şeyler.
Ha ben bunların hepsini çok yapıyordum ya.
Neden yaptığımızı bilmediğimiz şeyler.
Harbi lan.
İngiltere milli takımı futbolcularının gerçek ülkeleri: Walker Jamaika, Kane İrlanda, Guéhi Fil Dişi Sahili, Declan Rice İrlanda, Saka Nijerya, Bellingham İrlanda, Shaw İngiltere, Mainoo Gana, Foden İngiltere, Stones İngiltere, Pickford İngiltere. İngiltere milli takımı futbolcularının
Osurdu Fransa. Ben sizi okula karnımı taşıdım. Siz okula İngilizce durumda çalıştım.
İş yeri BİM'den 3000 liralık hediye kartı verdi. Bu gece Muzlu Sentro Partisi var, katılmak isteyen kızlar DM.
Erkekler de gelebiliyor mu?
Yok oğlum, öyle saçma şey mi olur MK?
Bu da parayı bulunca değişenlerden.
İş yeri BİM'den 3000 lira.
Aga be.
Annemin nefret ettiği 8 şey. 1. Sürekli dışarı çıkmam. 2. Hiç dışarı çıkmamam. 3. Sürekli yemek yemem. 4. Hiç yemek yememem. 5. Sürekli uyumam. 6. Hiç uyumamam. 7. Tartışırken ona cevap vermem. 8. Tartışırken ona cevap vermemem. Annemin nefret ettiği 8 şey.
Doğru.
1.
Canım şehrinde motor sürmeci.
On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Lamborghini caramba. This is made in Italia.
Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki?
Yamal mı Arda Güler mi?
Arda Güler tekle.
Tabii ki Yamal ya. Aynen aynen.
Tamam, Arda abi istekler.
Icardi gol atınca en fazla ne olabilir ki?
Gol.
Attığı golün sevincini yaşayabilir en basit olarak. Fanatik bir Fenerbahçe taraftarı Adana Demirspor Galatasaray maçında Mauro Icardi'nin gol atması sonucunda 112 çağrı merkezinden polisi arayarak Icardi'nin sınır dışı edilmesi için şikayette bulunmuş. Adam gerçekten şampiyonluk rekabetine kendini kaptırmış harbiden. Icardi
Yapmayın komiserim, daha neler. Siz de beni böyle sınır kapısında görünce insan kaçakçısı falan zannettiniz ama ben böyle sınırdan mal götürüp mal getiriyorum. Yani arabada mal var. Bak birader sana ya, mal falan. Mal mıyız lan biz? Lan hani sadece mal vardı arabada? Mal olmasa kafasını çıkarır mı komiserim?
<laughs> Abi kardeş ilişkisi.
Oğlum bak ben senin abinim lan. Ne yapacaksın yap ama gözün önünde yap. Tamam abi. Oğlum bak ben senin abinim lan.
Bunları çok merak ederim.
Ne yapacaksın yap ama gözün önünde yap. Tamam abi.
Evet, bu olur. Evet, bu olur. Evet, bu olur. Evet, bu olur. Tamam.
Oo, fotoğrafımız efsane çıkmış. Etiketliyorum seni de story'e. Olur ya. Kullanıcı adın çıkmadı ama. Engelledin mi sen beni? Ha. Hesabım kapandı. Oo,
8 yaşındaki çocuk Arda Güler'in filmde oynadığını biliyor muydunuz? Vallahi ben de yeni öğrendim. Filmin adı Behzat Ç. Ankara Yanıyor. Behzat amirim top sahasında motivasyon konuşması yaptığı çocukların arasında Arda Güler de var. Masum masum hocayı dinliyor. Amirimin yaptığı konuşma işe yaramış olacak ve o çocuk artık dünyanın en iyilerinden biri. Eskiden film yıldızıyken artık yeşil sahaların yıldızı. Gerçekten benzeri imkansız, inanılmaz bir
Oha.
Çocuklar, şimdi hepiniz bana ileride hangi mesleği seçmek istediğinizi söyleyin. Mesela sen Mehmetciğim, büyüyünce ne olacaksın? Ben emniyet müdürü olacağım öğretmenim.
Tamam.
Aferin, güzel bir hedef.
Küfürü çıkar aşırı korkun.
Çocuklar, hedefleriniz hala aynı mı? Yok hocam ya, ben komiser olmaya karar verdim. Emniyet müdürü biraz aşırıya kaçıyor gibi. Mehmet, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üniversite sınavına az kaldı. Komiserlik için çalışıyor musun? Çalışıyoruz hocam ya. Komiserliğe de puanım yetmezse en kötü ihtimalle polis olurum gibi. Bak, senin için komiserlik altını kabul etmiyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma, tamam mı? Mehmet, ne arıyorsun oğlum sen burada? Hocam haberiniz yok mu? Üniversite sınavında bir şey kazanamadım. Ben de araya birilerini koyarak torpille okulda güvenlik oldum. Ulan orospu çocuğu, sana yerimi elime verdim. Kendimi şu an Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca gibi hissediyorum. Siktir git, gözüme görükme, tamam mı? Hadi be oradan. Sen nerede, Mahmut Hoca nerede? Belki de sen iyi bir öğretmen olamadığın için benden bir şey çıkmadı. Bu sana gelsin. Çocuklar,
Ya ne bu ne?
Neden benden geliyorsun koçum sen?
Bu koldan dünyada bir tane var.
Nasıl bir tane?
Arama motoruna Xbox Design Lab yazıyorum.
Ya kendi konusuna ne?
Onlarca harika renk ve seçenekler arasından kendi dizaynımı yapıyorum. Bir de
Telif yer diye aşırı korkuyorum ama video çekeceğim. Telif yerse anında sileceğim videoyu.
Belki de Ronaldo'nun 30 metreden aşırtma gol atmasından daha büyük olay. Artık maçın son anları, bir hava topu geliyor. Ve 90 dakika sahada kalan Ronaldo adeta uçuyor. Arap muhabir Ronaldo karşısında çaresiz kalan Kamis'le dalga geçiyor. Ve Kamis ise şu cevabı veriyor. Evet, top atlamayı düşündüm ama kendi kendime. Sanki Ronaldo'dan hava topu alacaksın. Ayrıca sen onu izlerken kalbin patlıyor. Şimdi Ronaldo'ya karşı oynadığını hayal et ve konuşmayı kes. Ronaldo'nun dizi adamın kafasına geliyor. Bir ara gazetelerde acaba Ronaldo insan değil mi diye manşet atılmış. Benim kafa oraya doğru gidiyor gibi.
Ronaldinho'nun içtiği bir içecek yüzünden 2 milyon dolarını kaybettiğini biliyor muydunuz? İşte olanlar. Futbol efsanesi Ronaldinho kariyerinin prime dönemlerini yaşarken Nike, EA Sports gibi sponsorluklara sahipti ama bunların en önemlisi ki
Bu Gaziantep'li abimiz sandalye buluşunu dünyaya göstermeye çalışırken bir anda viral oldu. Kendisi internetteki insanlara ürettiği sandalyenin bir Tesla arabasından çok daha dayanıklı olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Ve son testte olanlara sen bile inanmayacaksın. Adam ilk olarak teste sandalyesini çekiçle vurarak başlıyor. Çekiçle hunharca vurarak kırılıp kırılmadığını kontrol ediyor. Daha sonra sandalyesini bir kamyon şantiyesine götürüyor. Ve bu testte devasa bir kamyon sandalyeyi ezip geçmeye çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi sandalyeye hiçbir şey olmuyor. Enteresan değil mi? Ama son testte olanları görene kadar bekle. Adam diğer teste geçiyor ve sandalyesini depoya götürüyor. Bu testte ağır bir forklifti sandalyenin üzerinden çok riskli bir açıdan geçirterek ağırlığa ne kadar dayanıklı olduğunu ölçüyor. Adamın amacı sadece Elon Musk'ın bu ürettiği aşırı dayanıklı sandalyeyi görmesi. Son olarak araba testine geçiyor. Bu sefer 4 tane sandalyeyi arabanın her bir tekerleğinin altına koyuyor ve uzunca bir süre kırılmadan dayanabilecekler mi diye bakıyor. Ve görev tamam. Sizce Tesla'dan dayanıklı mıdır?
Dayanıklıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video için kanalda abone olmayı unutmayın. Biliyorum video çok kısa oldu çünkü depolama alanlarından dolayı video falan atılmıyor. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.